Rüyada mandalina yemek, bereket ve sağlık ile yorumlanır. Mandalinanın turuncu rengi ve dairesel yapısı harmanlanmış duyguları ve irade ve akıl, denge, sini simgeler. İçgüdüsel enerjiyi ve yenilenmeyi, bastırılmış cinselliği veya büyük bir bilgelik unsurunu ifade edebilir. Rüya tabircilerine göre rüyada yendiği görülen mandalina sağlıkta iyilik ve esenlik haline işaret eder. Rüyada mandalina yemek, sıcak duyguları, sevecenliği, dostluğu, samimiyeti simgeleyen turuncu renginin çerçevesinde insani duyguların, manevi dünyanın gelişmişliğine ve dini inançların yoğunluğuna tabir edilir. Bazen de yeni ve yaratıcı fikirlere gösterge sayılan rüya, kişinin öne çıkan fikirleriyle başarı ivmesini yükselteceğine ve parlak bir geleceği olacağına yorumlanır. Rüyada herhangi bir meyve, olgunlaşmayı, doğurganlığı, büyümeyi, bolluk ve bereketi, maddi kazanç ve refahı ifade eder. Özellikle aromalı olan meyveler, afrodizyak simgesidir. Rüyada bir mandalina görmek veya yemek, sıhhatinize dikkat çeker, hızlı ve kolay enerjiyi artırmaya ihtiyacın olduğunu gösterir. Bazen bu meyve ruh halinizi de ilgilendirir ve değiştirir. Lezzetli mandalina yemenin rüyası, projelerinizin olgunlaştığı ve çevrenizde gelişip iyi bir üne sahip olmanız anlamına gelir. Çalışmalarınızın karşılığını fazlasıyla alacağınıza yorumlanır. Rüyada mandalina ağacı görmek. Mandalina, yenilikler, projeler, mutluluklar, memnuniyet, enerji, motivasyon ve genel olarak ilişkileri temsil eder. Rüyada bir mandalina ağacı görürseniz, ilişkiniz sağlıklı, dengeli ve güzel demektir. Geleneksel yorumlara göre bebek isteyen ve bekleyen kadın, bir ağaçta mandalina dolu görür ise, hamile kalacağına, hamile ise de sağlıklı bir çocuğunun dünyaya geleceğine işaret sayılır. Rüyada mandalina suyu içmek. Meyveler ödüller ve sonuçlar ile ilgilidir. Meyve rüyası, belirli bir göreve karşı alınan çabalardaki başarıya ulaşacağınızın işaretidir. Mandalinanın lezzetli suyunu içtiğinizi gördüğünüz rüya, hayatta mutluluk ve olumlu haberlere işaret eder.
Gerçek hayatınızda daha parlak değişiklikler yapacaksınız ve yeni şeyler için çok verimli kaynaklara ulaşmakta hiç zorluk çekmeyeceksiniz. Rüyada çürük mandalina yemek. Rüyada çürük ya da kahverengimsi turuncu renkte mandalina yemek sağlık sorunları veya düşük enerjiye yorulur. Sağlıklı kişi için ciddi bir hastalık geçireceğine, hasta olan kişi için hastalıklı durumunun daha da kötüye gideceğine işaret eder. Bazen de bu rüya zorunlu, istemeden ayrılığa veya ölüme yorumlanır.